Hepiniz videoma, kanalıma hoş geldiniz. Çekimli diş teli tedavisi hakkında size bilgiler vereceğim. Öncelikle bu videoda neden suratımı ya da dişlerimi göstermiyorum? Buna açıklık getireyim. Birincisi, dişlerimi neden göstermiyorum? Çünkü henüz tel takılmadı. Kanala bu videoyu neden atıyorum? Çünkü tel takılmadan önceki süreç de çok önemli. Bunları anlatacağım. Neler yaşadığımı anlatacağım. İkincisi, suratımın YouTube'da gözükmesini istemiyorum pek. Şimdi sürece şöyle başlayayım. Ben öncelikle 2021 yılında bu sürece girdim. Ancak çok büyük dişçi fobim olduğu için yenemedim ve teli taktıramadım. Çünkü çekimli diş teli tedavisinin öncesi biraz sıkıntılı. İşte dişiniz çekiliyor vesaire vesaire. Şimdi gelelim konumuza. Yaklaşık 2 hafta önce, bu arada bugün tarih 31 Aralık 2024. Hepinizin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Umarım güzel dişlere sahip olursunuz. Temennim bu yönde. Kendim için de temennim bu yönde. Benim sürecim yaklaşık 2-3 hafta önce başladı. Nasıl başladı? Bir anda dedim ki ben artık bu korkuyu yenip telimi taktıracağım. Ama dişlerimin çekileceğini zaten biliyordum. Benim çok güvendiğim bir diş kliniği var. Oraya gittim. Yıllardır bu işi yapan insanlar, yıllardır aynı konumda olan bir klinik, özel bir klinik. Gittim, doktoruma tekrardan göründüm. Tabii benim 2021 yılında da orada, 2021-2022 yılında da orada çekilen tomografilerim vardı. Tomografi mi deniyor tam bilmiyorum ama dişlerim gözüküyordu apaçık ve doktorum bana tekrardan aynı şeyi söyledi. Evet, o korkutucu cümle, dişlerinin çekilmesi lazım. Dişler nereden çekiliyor? Tabii bu sizin çarpışıklık konumunuza göre değişiyor ama size şu şekilde anlatayım. Benim üstten köpek dişimin sağ ve sol köpek dişlerimin bir arkasındaki azı dişlerim çekildi. Şimdi ben önce dişçiye gittim. Doktorum bunu bana dedikten sonra. Bu arada çekimi yapan doktorum farklı, yine aynı klinik. Gittim, randevumu hemen aldım. Tabii günler yaklaştıkça heyecan artıyor. Hem diş telim takılacak onun heyecanı, hem de dişim çekilecek onun korku heyecanı. Gittim. Doktorum bana dedi ki hiçbir şekilde canın acımayacak, ağrımayacak. Sadece bana güven, merak etme, hızlı bir şekilde bitecek dedi. Benim sağ köpek dişimin arkasındaki dişim bir tık sıkıntılıydı. Dolgu yapılması gerekiyordu. Önce ondan başladı. Bu arada bana dedi ki istersen birini yarın ya da bir sonraki gün çekebiliriz. Ben de dedim ki hocam ikisini de bugün çekin. Ben artık kurtulmak istiyorum. Çünkü en sıkıntılı süreç dişçi fobisi olanlar anlar, diş çekimidir.
Gittim o koltuğa oturdum ve iğnemi yaptı. Arkadaşlar gerçekten bakın bunu size temenni ediyorum. Çekim acıtmıyor. Dişi tutuyor, sağ sol ön arka diye sallayarak zaten o çıktığını hissediyorsunuz. Çıkıyor ve size gösteriyor. Bu süreç ne kadar sürdü? Ortalama 5-6 dakika sürdü sadece bir diş için. Sonra diğerine geçti. Dedi ki ağrırsa elini kaldır. Bir tık ağrı hissettiğim için elimi kaldırdım. Biraz daha uyuşturucu yaptı. Ve ikinci dişimi aldı. Yani iki dişimin toplam çekim süresi 10-12 dakika sürdü. Ancak çekimden sonrası daha sıkıntılı bir süreç. Dediğim gibi çekimde kesinlikle acımadı. Ancak çekimden sonra bol bol kanamanız oluyor. Ve kesinlikle bunu doktor da söylüyor zaten, tükürmemeniz gerekiyor. Yani kanı bile yutmanız gerekiyor. Sakıncalı değil bu arkadaşlar, yutabilirsiniz. Çünkü tükürmeniz orada biriken kan pıhtısının dağılmasına yol açıyor. Bu da hem iltihap kapmanız hem de o yaranın iyileşmesini uzatıyor. Ben hiçbir şekilde tükürmedim. Gelen işte kanı, tükürüğü vesaire yuttum. 2-3 gün boyunca doğru düzgün beslenemiyorsunuz. Bunu söyleyeyim baştan. Ancak bu sizi korkutmasın. Her şeye alıştığınız gibi buna da alışıyorsunuz. Yaklaşık ben çektirdikten sonraki bu hafta benim ikinci haftam. Ya da ikinci haftaya girmek üzereyim. Daha sonrasında 3-4 güne dişlerim iyileşti. Çekilen yer iyileşti ve daha sonrasında diş taşı temizliği denen bir süreç var. Dişiniz çekilsin ya da çekilmesin diş taşını zaten telden önce yaptırmanız gerekiyor. Ve size şunu söyleyeyim. Gözünüzü de korkutmuş olmayayım ama diş çekimi kesinlikle acıtmadı ama diş taşı temizliği canımı yaktı. Gerek hassasiyet gerek diş etlerindeki o bazen plak diş etinizin altına giriyor. Onları alırken hassasiyet hissediyorsunuz ve acı hissediyorsunuz. Diş taşı temizliğimde yaklaşık 10-12 dakika civarında sürdü ve daha sonrasında burayı dikkatli dinleyin. Oraya bir macun sürdü. Tadı muazzam güzeldi. Ve ucunda plastik bir parça olan döner bir başlıkla tek tek temizlemeye başladı. Bazı doktorlar bunu yapmıyormuş. Eğer diş taşı temizletiyorsanız bunu doktorunuzdan isteyin. Dişleriniz parlıyor ve hani çok güzel bir fırçalama diyebilirim size. 2 gün boyunca harika oluyor dişleriniz. Daha sonrasında arkadaşlar o büyük gün geldi ve ben ortodontiye gittim. Ancak şöyle bir sıkıntı vardı. Dişimi çeken ve temizleyen doktor bana dedi ki senin 7 tane dolgun var. Bu şekilde diş telin takılamaz. Sonra ben bu Temizliği yaptırdıktan sonraki 5-6 gün boyunca, yani ortodonti randevum günüm gelene kadar araştırma yaptım ve 7 tane diş dolgumun çok fazla olduğunu anladım. Bunu da nasıl diyeceksiniz? Arkadaşlar bazen doktor çok ufak bir çürüye bile dolgu yazabiliyor. Aslında bu çok normal, anormal bir durum değil. Ancak 7 tane dolguyu ben kendimde fazla gördüm. Doktoruma gittim. Ortodontik günüm gelmişti ve braketlerim bile hazırdı. Çok heyecanlıydım ve o gün takılsın çok istiyordum. Doktorum dişlerimi inceledi ve dedi ki 7 tane dolgu yaptırmak zorunda değilsin ama 3 tanesini muhakkak yaptırman gerekiyor. Bak yaptırmasan da ben bunu bugün takarım. Ama sana doktor tavsiyesi değil bir abi tavsiyesi olarak söylüyorum ki bu 3 dolguyu yaptır dedi bana. Ve ben bir 10-15 dakika boyunca gerek ailemle gerek arkadaşlarımla telefon görüşmesi yaptım. Ve onlar da bana dolgularını yaptır dediler. Çünkü dolguyu yaptırmadan diş telinizi taktırdığınızda o çürük ilerlerse, evet günde 2 kere fırçalıyorsunuz, çok güzel bakıyorsunuz dişlerinize. Lakin bu çürük ilerlemeyecek değil. Yani çürük ilerlerse dişinizi artık dolguyla da kurtaramayabilirsiniz. Kanala gidebilir ve dişinizi kaybedebilirsiniz. Bu daha sakıncalı bir süreç. 3 dolgumun birini yaptırdım. İkisini şu anda bu videoyu çekiyorum. Yaklaşık 1 saat sonra 2 dolgum da bitecek ve haftaya salı günü, yani 7 Ocak 2025 günü benim diş tellerim takılıyor. Kesin artık hiçbir pürüz çıkmadan nasip olursa. Demem o ki bu videoyu size hazırladım. Çünkü çekimli diş teli tedavisini anlatan herhangi bir kanal, bir kanal dışında ben bulamadım. O kadar araştırmama rağmen genelde diş teli taktırmadan önce bu tarz videoları izliyorsanız hep vlog tarzında işte gittim, taktırdım, şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum gibi videolar karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar ben telimi taktırdıktan sonra dişlerimin çarpışıklığını da size göstereceğim. Hiç o vloglarda izlediğiniz gibi değil, emin olun dişlerim daha çarpışık. Yani gereksiz yere ben bu teli taktırmıyorum. Ve süreci size tamamıyla anlatacağım. Hangi ay nasıl bir ilerleme oldu, nasıl bir acı hissediyorum, yeme içmede nasıl zorlanıyorum, nasıl bir temizlik yapıyorum. Bunları size çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Buna emin olabilirsiniz. Dediğim gibi bu videoyu da çekmemdeki amaçlardan bir tanesi çekimli diş teli tedavisini tamamıyla, yani taktırmadan önce de detaylı bir şekilde anlatmaktı. Anlattım. İlerleyen videolarda da diş telimin nasıl takıldığını, nasıl gözüktüğünü, dişimi de göstererek bu arada bir daha böyle video ile karşınıza çıkmayacağım. Emin olabilirsiniz.
Siz de merak ettiğiniz soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl, yani belki anlatamadığım kısımlar olmuştur. Onları size açıklarım bir sonraki videoda isminizi vererek. Yani isminizi de belirtirseniz sevinirim. Sorunuzu o şekilde sorabilirsiniz. Başka da diyeceğim bir şey yok. 3 aşama: diş çekimi acıtmadı. Diş taşı temizliği bir tık acıttı. Dolgular acıtıyor mu arkadaşlar? Dolgu acıtmıyor. Buna emin olabilirsiniz. Dişimde de zaten birçok dolgu var. İlk dolgumu sadece uyuşturmadan yaptı. Hatta korkmuştum yani uyuşturmadan dolgum olur diye. Oluyor arkadaşlar. Bazen doktorunuz böyle seçeneklere yönelebiliyor. Bunlarda da sıkıntı yok. Dediğim gibi bir sonraki videoda artık nasip de varsa inanın gözlerim parlıyor. Telim takılmış olacak ve bunu ben gerçekten yaklaşık 3-4 senedir istiyordum ama korktuğumdan dolayı dişçiye gidemiyordum. Bir sonraki videoda da artık telimi göreceksiniz. Ay ay nasıl düzelmeler olduğunu vesaire göreceksiniz. Birlikte göreceğiz daha doğrusu. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Hepinize sevgi, selamet ve 2025'te güzel dişler diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.